Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın Bağrında dayanmadık bir yer bırakmadan git Bir yarın göçtüğünü çöktüğünü bir dağın Görmemek istiyorsan ardına bakmadan git Yavrusunun yoluna dalan bir dur bakışı andırıyor ışıksız evinde pencereler Biraz yeşermek için beklesin artık kışı Çağlayansız yamaçlar, suy dinmiş dereler Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna Buğulu gözlerimden geçmediğim gün olmaz, Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna, Hiçbir ana kızına bu kadar düşük gün olmaz, Bin fersahtan duyarım kiminle gülüştüğünü, Alnından öz kardeşim öpse ben irkilerim, Değil ardına kimlerin düştüğünü, Kimlerin rüyasına girdiğini bilirim, Gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü, Daha candan görürüm, senden uzaklaşınca sararırsın dönüşte görünce öksüzünü bir gelinlik kız olur aşkım senin yaşınca elimi beş yerinden dağladı beş parmağın bağrında dayanmadık bir ber bırakmadan git bir yarın göçtüğünü çöktüğünü birden görmemek istiyorsan ardına bakmadan git